Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kışlık domates sosu hazırlayacağız. Koyu kıvamlı domates sosu hazırlayabilmeniz için mutlaka yumurta domatesi kullanmanızı tavsiye ederim. Ben toplamda 7 kilo domatesten hazırlayacağım. Sizler istediğiniz ölçüde de hazırlayabilirsiniz. Domateslerimi yıkadıktan sonra uç kısımlarını, iç kısımlarında varsa yeşil kısımlarını da ayıklayarak dörde bölüyorum ve robotumun içerisine alıyorum. Kabuk soymaya uğraşmadan sosumuzun içerisinde hiçbir şekilde kabuk görüntüsü olmadan bu kadar kolay bir şekilde soslarımızı hazırlayacağız. Doğramış olduğum domatesleri püre haline gelene kadar robottan geçireceğim. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kabuk görüntüsü olmadan çok güzel bir şekilde domateslerimi çektim. Büyükçe bir tenceresinin içerisine alıyorum. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Tenceremin tamamını domates sosuyla doldurdum. Fakat o kısımda video çekmeyi unutmuş olduğum için sizler 2 saat sonra kaynamış ve pişmiş halini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi 4 parmak kadar aşağıya indi. Tencerem tamamen doluydu. Domates sosum piştikten sonra 1,5 su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Yemeğin tadını ayarlar gibi tadına bakarak tuzunu ilave ediyorum. Sizler de tadına bakarak tuzunu ilave edebilirsiniz. Tuzu ve yağı ile birlikte 20 dakika daha kaynatıyorum. Toplamda 2 saat 20 dakika sosumu kaynattım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam, çok güzel bir rengi var. Hiçbir şekilde içerisinde kabuk görüntüsü de yok. Artık ocağımın altını kapatıyorum. Domates soslarımı kavanozlara sıcak sıcak dolduruyorum. Soslarımızı doldurduktan sonra kapaklarını kapatalım. Ters çevirip bu şekilde soğuyana kadar bekletelim. Daha sonra kavanozlarınızı kaldırabilirsiniz. Kavanozlarımızın kapaklarını kapatırken kapaklarımızın yeni olmasına dikkat edelim. Eğer kapaklarımız atarsa soslarımız bozulabilir. Bu kadar kolay bir yöntemle gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kışın yemeklerinizde, çorbalarınızda kullanabileceğiniz çok güzel soslar hazırlayabilirsiniz.
Şimdiden yapacaklara afiyet olsun, kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Farklı videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.